Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle değişik bir hamsi kızartması yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir yemek dolusu kaşığı salçayı tabağımıza koyduk. 5 tane diş sarımsağı güzel ezdik. Onu da koyduk, karıştırdık. Hafif suyla açtık salçamızı. Şimdi hamsileri buna batırıp bu salçalı sosa bu şekilde kızartacağız. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde kızartıyoruz. Bunu herkes yaptığını sanmıyorum. Doğru kişi bilmiyordur herhalde. Çok kişi. Yapanı da görmedim. Tamamen bu benim yapmış olduğum tarif. Olmaz demeyin. Gerçekten muhteşem oluyor. Birkaç balığıyla deneyin yani. Bir tadına bir bakın. Ben beğeneceğinize eminim. Beğenmeme ihtimaliniz sıfır bence. O kadar net konuşuyorum size. Mısır ununa falan değil. Sadece salça, sarımsak. Onu biraz açıyorsunuz. Böyle hamsileri salçalı sosa batırıp kızartıyorsunuz arkadaşlar. Tuzunu da bu arada bu salçalı sosa koyun. Balığın üzerine direkt atmayın.
Ay eliyle yapıyordu bilmem neydi demeyin. Neyle yapacağım başka? Elimle yapacağım tabii ki. Öyle değil mi arkadaşlar? Elin değmediği şey mi var? Eldiven niye kullanmıyorsun diye sorarsanız ben kullanmıyorum. Ellerim sürekli suyun içinde ya. Vallahi suyun içinde. Hiç sudan çıkmıyor yani. Temiz yani ellerim. Evet, bunu böyle kızartalım. Sonucu göreceğiz. Hep birlikte. Altını da açalım. Kızarsın hemencecik. Şöyle yakınlaştırayım mı size? Evet. Bunu yerken böyle bir sucuk yiyormuş gibi hissiyatınız olacak. Hem balık hem sucuk yermiş gibi. O kadar lezzetli oluyor yani. Değişik tariflere açıksanız bence bir deneyin. Denemekte fayda var. Hemen ön yargıyla yaklaşmayın. Olmaz gibilerinde falan. Oluyor çünkü ben yapıyorum. Oluyor. Herkes de çok beğeniyor. Nasıl yaptım bunu diye tarif bile isteyen var yani. Balıklarım tazedir, alıp yiyip baksana. Balıklarım tazedir, alıp yiyip baksana. Unuttum gerisini. <laughs> Şimdi size bir soru arkadaşlar. Bak iyi dinleyin. Evet. Kesme şekeri toz şekerine ne demiş? Bunu bilen varsa yorumlarda yazsın. Eğer bilemezseniz ben en son sizlere açıklayacağım ne olduğunu, cevabını. <clears throat> Soru: kesme şeker toz şekere ne demiş? Hadi bakalım yorumlarda Yazın. En sonunda ben cevabını söyleyeceğim bilemeyenler için. Böyle bir şey yapalım sizlerle bugün. Oh, hepsi sıçradı ya bu. Vallahi sıçradı. Patır putur ediyor vallahi. Sileriz ya. Sağlık olsun. Ben onu şimdi bir köpükle silerim şöyle mis gibi. Oh, tamam. Hiçbir şey kalmaz. Mis mis kokular var ya. Of, nerelere gitti nerelere. Bence bunlar oldu. Çok fazla kızartmanın anlamı yok. Takır tukur etmenin. Bunlar oldular. Ha, bu da buna limon sıkmayın sakın. Bu şekilde yiyin. Buna limon sıkılmıyor arkadaşlar. Onu da belirteyim buradan. Şimdi geri kalanını da aynı şekilde tavamıza dizelim. Biraz salça şey olduğu için sıçrıyor, etrafı batırıyor ama inan ki her şeye değer yani bunu yemek, yapıp yemek. Şöyle hepsini ulaştırayım ben. Sonra koyalım.
Hamsiler bu arada ucuzlamış arkadaşlar. Eşim bir önceki gün 150'ye almış kilosunu. Dün 100'e düşürmüşler. Gidip alıp yapabilirsiniz. Şu an ucuz yani balık. Balıkların tazeli, alıp yapsana. Bunun yanına şimdi kıvırcık salatasını yapın. Yanına bir tane soğanı kırın. Balığı da koyun ortaya. Oh, daha ne olacak? Yeter. Mis gibi yiyin. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Başka bir şey yemek isteyen olursa yapsın tabii canım. Tamam, bu da oldu arkadaşlar. Aygazımız battı biraz, olsun, temizleriz. Şimdi yakından göstereyim size şöyle. Bakın. Harika. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Kapansana. Aa.